Birinci günde şimdi bir tane daha video. Evet, bu oyun ben bir tanesini çekmiştim. Şimdi yani giderse 9 ay önce mi 10 ay önce mi falan çekmiştim. Gidip bakabilirsiniz. Leveli var. Böyle adamı düşürmemeye çalışıyorsunuz. Karşınızdaki şey düşman bu. Yani bu oyunu oynamanı tavsiye ederim. Oyundan sonra adını göstereceğim. Kral. Bir saniye. Müthiş bir şey geldi. Devam ediyoruz. Evet, böyle söylediğim gibi 10 dakika olacak video. Düşman. Şuraya geç. Şuraya geç. Heh, tamam. Ama bakın. Uf. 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 Ya hemen niye bitti ki bu? Bakın levelimiz 300. Kaç lan o? İkide bir reklam giriyor. Bu oyun birazcık reklamlı. Unutmayın. Şuraya şu adamın olduğu bölgeye dikkat edin. Bir de şu tekerleri koymaya dikkat edin. Yani zaten oyun önemli. Artı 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 şey olursa yapın. Evet, adımız yine Bravo zamanı. Hadi like'ları görelim. Bu ne biçim hızı ya? Bak böyle benim taktiğim var. Geliyorum burada bir uçuyorsun. Tekrar tekrar işareti var. Bravo zamanı bak en üstte. Boom. Uf. Parçacık ettim, parçacık. Ben şuraya geçtim, sen hala burada mısın? Bak o da çok değişik bir hareket yapmış diyeceğim ama uf uf. Çıtırt. Çıtırt oluyor. Şimdi şu kafaya dikkat. Aynen. Tamam. Uf. Uf. Uy. Evet, bu bugünkü üçüncü videom olacak ama atmayacağım, yarın atacağım. O yüzden yarın bakın. Yarın sabah erkenden uyanabilirsem ya da böyle dersten sonra ders var, başımız belası. Allahu Ekber. Daldık. Adam kesti kesti bizi. Lan kafadan bıçakladı bizi resmen.
Uf. Ya gene mi bu? Aynı reklam. Bu reklamlar bizi salmayacak dediğim gibi. Hep durdurmak istemiyorum ama. İkide bir bak bak bak. Burayı bir kırsın var ya. Of. Tabi kırabilirse. O anlamda söyledim. Lan gittik. Bak bu güldüğüne çok sinir oluyorum ben. O yüzden artık deşmenin zamanı geldi adamı. Böyle ben hep böyle saçma şeyler yapıyorum. Güzel oluyor. Yeniyorsun. Yeniyorsun. Bildiğin, söylediğim gibi yeniyorsun. Paramız da bayağı bir çok var şurada. Üstüne. Çık dur. Şimdi power tekerlekler de adamı mı yükseltiyor? Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Ink. Ink şuydu. Ink şuydu. Değişik bir şekil çizdim. Bunu ben böyle alamaz. Değişik şekiller çizdiğim zaman beni hiç kimse yenemez. Uf. Beni bu oyunda hiç kimse yenemez var ya. Yapımcısı gelsin. Boom. Start. Heh, bu boss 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 boss. Boss. Evet beyler. Lan. Oğlum. Sakın ona çarpma. Uf. Yes. Aynen. Heh, nice. Nice. Lan öyle değil. Hareket et. Hareket et. Of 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 of. Lan nasıl? Ha, yere değdi. Ha, boss değişiyor. Yendiği için. Aynen. Bizim oyunda yendiğimiz gibi boss da gidiyor. Boom boom. Şunu aldık. Altına kapa. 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 Uf. Ya o da oradan düşmesi imkansız gibi duruyor. Adam niye değişti lan? Bir tane daha aynısı geldi. Bizimkini tutmadığımız için benimki içinde dönüyor. Bak. Geliyor çıtırt. Heh, rank. Rank up. Hadi 5 dakika sonra bitiyor bu da. Ama atmayacağım. Yar. Ayrılacak düşecek bak. Bak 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 bak. Ayrılacak düşecek. Ayrılacak düşecek. Gitsene oğlum. Of. Ne yaptım lan daha demin öyle.
Düşmez değil mi? Düşmez, düşmez, düşmez. Oğlum tekerleğer oldu. Lan. Uf. Adam öyle bir şey yaptım ama. Hop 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 hop. Dur daha. Altı kapayım ki alttan asla düşmesin. O ne şimdi? Bu ne? Bu ne oğlum? İlginç. Eskiden ben çok iyi oynuyordum da bayağı bıraktım. Ama bir saniye. Daha az az internet çökecekti. O kadar şeydi ki. Niye basacaktım lan ha? Nerede, nerede, nerede? Ha. Şimdi. İkinci videomuz da gitti. İzlemeyi unutmayın. Biraz uzun sürecek. Geldi. Şimdi. Güm. Yine. Çıtırt. Şu ok, bakın bu ok atmak olmalı. Bu ok atar. Ok atmış atar, değil mi? Top. Arkamız boş mu? Boş değil. Güm. Oyunun şöyle bir kötülüğü var. Oğlum lan uçuyor lan. Oğlum lan. Adam öldü. Ya hayır, düşerek bile gülüyor. Yavaş. Sesi yükselttiğim için bayağı bir yüksek ses oluştu. Hayır, kılıcını oraya koymamam gerekti. Allahu Ekber. Adam ne yaptın kardeşim sen? Hadi 2 dakika kaldı bakalım. <clears throat> Boş boş hareketleri çizmeyi severim. Tabi şey yapmadan önce bir kılıcın oldu. Allah. Şey yapmadan önce oyunun adını göstereceğim size. Ya da böyle ben ana menüdeyken, yani şu anda tabletteyken görmüşsünüzdür daha demin. Görmediyseniz gösterebilirim. Var ya şu anda oraya hiçbir bıçak. Hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun. Bizim adamımızın altına bakın. Bomboş. Benim düşecek yeri izleyin. Bak biliyorum abi, ben biliyorum. Düşecek. Altını kapatmadığın sürece düşecek. Buradan çıkamazsın diye düşünüyorum. Seni tutturmadım. İçinde boş boş gezeceksin. Bak. Bu. Bak. Bu. Yavaş. Bu ok atmıyor yine. Hayır, arkayı kapatmadım. Arkadan bıçak yiyecek. Bu yeri hiç sevmiyorum. Kardeşim bak gelme. Şeyin. Hayır. Lan. Evet, 10 dakika oldu. Şimdi oyunu size ilk önce adını göstereyim. Oyunun adı burada. Draw Just galiba öyle bir şey. Oyun adını unutmayın. Evet, video bitmiştir. Herkese görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.